Tv Bordomavi ekranlarında tekrardan birlikteyiz. Bu akşam yorumcumuz Mustafa Yüksek'le birlikte Trabzonspor gündemini yorumlayacağız. Evet Mustafa, tekrardan hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Dursun.
Mustafa, Trabzonspor'un bugünkü genç iki transferi hakkında ne düşünüyorsun? Eren Albayrak ve Sercan Kaya hakkında.
Az önce de konuşmuştuk Eren Albayrak ve Sercan Kaya. Özellikle Eren Albayrak'ın geleceği hakkında çok pozitif şeyler söyleniyor. Sercan Kaya yanlış bilmiyorsam 23 yaşında. O da hani patlama yapamamış. Ancak hani ileride daha iyisini verebileceği konuşulan bir oyuncu. İşin açıkçası ikisini çıplak gözle izlediğimi söylesem yalan söylemiş olurum. Ama futbol bilgisine çok güvendiğim insanlardan çok iyi şeyler duydum. Özellikle Sercan Kaya için mesela Ünal Karaman'ın izlemiş olması çok pozitif bir veri olabilir bizim için. İnşallah Şenol Güneş'le beraber başarılı olacaklardır. Bizim geleceğimizi şey yapacaklardır.
İnşallah hepimizin temennisi. Peki senin Türkiye Süper Ligi'nde görmek istediğin yerli futbolcular var mı? Kimler bunlar?
Aslında vardı. Birçok oyuncu yine var. Ama birçoğu çok fahiş fiyatlarla diğer kulüplerin, İstanbul kulüplerinin yani klasik düzenin oyununa gittiler.
Evet. Doğru.
Birçoğu da asıl üzüldüğüm nokta şu. Bir yerde her ne kadar Trabzonsporlu olsak da Türk futbolunun da bir yerlere gelmesini istiyoruz.
Evet tabii ki kesinlikle.
Mesela bir beklemek için gidip de Beşiktaş'ta imzaladıktan sonra
En çok üzüldüğümüz nokta da bu zaten. Bir de Trabzonsporlu olduğu da söylenince
yok aslında şunu diyeceğim. Ya bize gelmesini çok istiyordum. Gerçekten çok iyi bir forvet olduğunu düşünüyorum ama mesela Almeida'yı kesebilir mi? Orada ne kadar oynar? Hani oynayamadığı zaman kendini geliştiremeyeceği de bir gerçek.
yani bir de yani İstanbul takımlarına giden örnekleri mevcut yani. Kaç tanesi tutunabildi ki bunlar da tutunabilsin yani.
Aynen. Yani tutunabilir ancak büyük bir risk. Ya büyük ihtimalle de o formayı alamayacaktır. Çünkü
Çok büyük bir risk yani.
isim çok önemli oluyor o durumda. Performans kadar en az etkili oluyor isim. Öte yandan mesela bir Orhan Şam gitti. Ben kişisel olarak Orhan Şam'ın bizim aradığımız sağ bek olduğunu düşünüyorum. Aradığımız dediğim Türk oyuncu alacaksak en iyilerinden biri olduğunu düşünüyorum. O da
Kesinlikle yani zaten parmakla sayılabilecek kadar sağ bek var yerli. Orhan Şam gitti, Gökhan Gönül'ün yedeği mi olacak artık? Gökhan Gönül gidecek mi? Niye gitti oraya?
evet, orası garip. İşte dediğim gibi belli başlı futbolcular erkenden çok da fahiş fiyatlarla gerçekten neredeyse her biri 5 milyon euroya gitti. Serdar Kesimal 4 milyon artı 3 futbolcu falan. Yani cidden hani şu yönetime kızamam bu açıdan. Bu fiyatlar inanılmaz fiyatlar. Ama şu da bir gerçek. Yerli şeyini kesinlikle tekrar sağlamamız lazım. Selçuk ve şeyin gitmesiyle, Egemen'in gitmesiyle yerli oyuncu kadromuzu daha güçlendirmemiz lazım.
Evet kesinlikle yani yerli olmasa bile yabancılar mesela Selçuk'un yerini Zokora ile doldurabiliriz yani. O yüzden böyle iyi transferlere ihtiyacımız var bu sezon.
Ben mesela şey düşünüyorum, Türkiye Ligi'nden düşünürsek alınabilecek oyuncular diye Antep'in futbolcu satmayacağını düşünüyorum. Bizim geçen sene yaptığımızı onların bu sene yapmaya çalışacağını, yani oturmuş bir kadronun üstüne 2-3 tak.
Evet, çok çok da iyi bir kadroları var yani.
Aynen öyle. Satacaklarını düşünmüyorum ama çok çok yüksek fiyatlarla gitmek lazım ama o da bizim için ne kadar doğru olur o
Merak ettim, kim mesela Antep'ten istediğin futbolcu?
tabii ki herkesin gözünde duran bir Cenk örnek var.
Şey, tabii.
Ama mesela Cenk gibi bir adama 15 milyon verip almak,
15 milyon çok da yani. Ben 7-8 verirdim yani. 7-8'e de alırdın yani o adamı.
şöyle söyleyeyim, ben burada birazcık şeyi kabullenemiyorum. Yani 7-8 aldığın oyuncunun üzerindeki baskı da çok büyük olur. Bir Antep'te oynamakla Trabzon'da oynamak arasında çok
Tabii ki tabii ki çok fark olacak ama yani şöyle de bir şey var. Bu Cenk Tosun eğer seneye de böyle bir performans gösterip 20 gol atarsa değil yani Trabzonspor Türkiye'deki hiçbir kulüp alamaz. Yani Avrupa'nın da kalburüstü takımları belki yani. 20 milyona o zaman anca alırsın yani 20 milyona. Bu da var.
doğrudur. Ben hani benim için bu fazla bir risk bana göre. Hani çocuğun şeyini de yani çocuk için de zor olabilir gerçekten.
Evet. Bir sene daha
Yani mesela lafını bölüyorum, özür dilerim. Şimdi Gökhan'dan örneği var önümüzde.
önemli.
Doğrudur. İşte ne kadar mücadele etti ne bilmem ne ama Gökhan'ın üzerindeki baskılardan en önemli bir tanesi de Trabzonspor tarihinde verilmiş en büyük paralardan birinin verilmesi ve beklentinin çok yüksek olmasıydı.
Kesinlikle haklısın, doğru.
26-27 yaşındaydı o zaman Gökhan, bunu kaldıramadı. Şimdi 20 yaşında bir çocuğa bu baskıyı uygularsak 2-3 hafta, 4 hafta belli pozisyonlar kaçırdığında çok farklı bir yere gitme olasılığı da var bana kalsa diye düşünüyorum.
Evet. Doğru, haklısın Mustafa. Teşekkür ediyoruz bu yorum için. Peki Mustafa, Trabzonspor'la anlaştı diye adı geçen Paulo Henrique hakkında ne düşünüyorsun? Sol açık mevkiinde oynayabilir mi? Taraftarlarımızdan böyle bir soru gelmiş.
Sol açık dediğimiz bizim zaten mesela sol açımız hiçbir zaman olmadı da mesela şöyle bizim aslında aradığımız, benim kafamda aradığım hani Burak gibi sol tarafta bir adamın daha olması.
Evet.
Bu zaten etkili olan hücum hattımızı öldürücü bir seviyeye çıkaracak.
Kesinlikle bir tane daha solda Burak olduğunu düşünsene.
İşte bu açıdan Paulo Henrique transferi birçok kişi forvette oynayacağını düşünüyor ama ben kesinlikle forvet, hani pivot santrafor olmadığını düşünüyorum. Zaten maç özetlerini izledim bugün. Daha önceden de videolarını izlemiştim. Birkaç arkadaştan bilgi aldım. Ya kesinlikle şey değil, sabit bir forvet değil, gezmeyi seven bir forvet. Aynen Burak Yılmaz gibi.
Evet.
Sol tarafta hani özetlerden izlediğim kadarıyla diyeyim. Çok ahkam kesecek durumda değilim ama hani sol taraftan içeri girebildiğini, güçlü olduğunu gördük. Burak gibi ve bitiriciliğinin olduğu, hatta Burak'tan biraz daha teknik olduğunu söyleyebilirim gördüğüm kadarıyla. Ben faydalı olacağına cidden inanıyorum. Hatta şunu da söyleyeyim, yani 22 yaşında da Burada sadece tek bir şey var bizim bence engel olacak. Çünkü işte komite izlemiş, Şenol Güneş mutlu olmuş alındığına falan. Her şey pozitif, tek bir şey var. Brezilyalı bir sıkıntıyı yaratmak. Yani bir sıkıntı yaşamazsa klasik Brezilyalı sıkıntısı bence çok faydalı olacak.
Aldığımız duyumlara göre yani kendine dikkat eden, yani klasik Brezilyalıların dışında biraz daha farklı bir oyuncuymuş ama inşallah öyledir yani.
Biraz şey duyduk, hani işte o transfer sürecini takip ederken bir dönem kötü bir şey geçmiş.
Evet, düzelmiş şu an ama.
Bir daha bunu yaşamayacağım diye kendine söz verip daha çok çalışmış ve işte az az bir para değil, 3,5 milyon euro muydu? Yani
Evet, 3,5 milyon euro bonservisine verdik.
değerini oraya kadar çıkarmış ki iyi de bir performansla çıkarmış. Yani çok yüksek de bir para verdiğimizi düşünmüyorum. Hedef.
İnşallah faydalı olacaktır Mustafa. Mustafa, demin konuyu değiştirdik. Yerli olarak mesela Bursa'dan Sercan, Ozan İpek isimleri geçiyor. Turgay isimleri geçiyor. Sercan hakkında ne düşünüyorsun? Trabzonspor'da başarılı olabilir mi?
Ya Sercan için şöyle söyleyeyim. Sercan ya benim Şenol Güneş'in hani genelde yaptığı, oluşturduğu takımlara baktığım zaman Şenol Güneş daha çok güçlü oyuncuyu seviyor.
Evet.
Yani özellikle fizikli oyuncuları daha çok tercih ediyor ki mesela benim kendi düşüncem yine Teofilo'nun fizik olarak kendi gücüne kavuşmasını bekledim. Pavel için aynı şeyi bekliyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Fizik olarak belli bir yeterli oluşmasını ve güçlü olmasını istiyor. Sercan bu tanıma tam uymuyor bana kalsa.
Doğru. Çok o kadar güçlü bir oyuncu değil ama çok da seri bir oyuncu yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama şimdi mesela Sercan'ı alırsak nerede kullanacağız? Ne kadara verecekler? Ben Sercan tabii ki çok yetenekli bir adam ve Şenol Güneş'in elinde faydalı olacağına inanıyorum. Ama o kadar para verip o kadar fayda alabilir miyiz? Onda emin değilim. Mesela yabancı bir forvet alınacağı söyleniyor. Yerli bir alternatif düşünülüyor. Turgay gayet mantıklı geliyor bana.
Bence de yani Turgay olmalı bu. Alternatif oyuncu alacaksak Turgay olmalı yani.
Ozan İpek kısmına gelirsek Ozan İpek çok kaliteli bir adam. Yani bana kalsa.
Şampiyon Bursa'nın şampiyonluğunda en önemli rollerden birini o oynamıştı zaten.
Potansiyeli olan bir adam.
Attığı gollerle, attırdığı gollerle.
Ancak şöyle bir durum var. Eğer Eren'in bir yere varmasını istiyorsak, Paulo Henrique'i eğer sol tarafta da düşünüyorsak, ben öyle düşünüyorum. Hoca farklı düşünebilir kendi şeyimiz. O zaman bir Ozan İpek transferi orada üçüncü bir adam olmak demek ve Eren'i hani diskalifiye etmek demek bu sene için. Çok o zaman isteyeceğim bir transfer değil Ozan İpek.
Anladım Mustafa. Peki bir diğer Brezilyalı'ya geçelim buradan. Jaja dönmeyecek diye bir duyum aldık. Geçen saatlerde, yani bir iki saat önce öyle bir haber çıktı. Ne diyorsun? Jaja dönmeli mi? Dönecek mi? Dönerse faydalı olur mu?
Şimdi burada işte çok önemli bir yol ayrımı var. Jaja dönecek mi dönmeyecek mi? Jaja dönerse nasıl dönecek o da önemli.
Evet, çok önemli hatta.
Yani ben şöyle bakıyorum. Acaba yine aynı riske girecek miyiz? Çünkü Jaja müthiş bir yetenek. Riske girilmeye değer bir oyuncuydu ve risklere girdik onun için. Hani kampa geç gelmesine rağmen yine takıma alındı, oynatıldı, fayda sağladı.
Ama artık takım içinde ne olduğunu da bilemiyoruz. Yani ne kadar huzursuzluk çıkardığını. Sonuçta biz dışarıdan bakıyoruz. Maçta oynadığını görüyoruz. Bir de kamp içinde bir arkadaşlık ortamı var. Bir kampın kendine has bir dünyası var. Hani Şenol Hoca ile beraber her gün idman yapıyorlar. Orada ne olduğunu da bilmiyoruz. Bu son yaptığı şeydi, Kolman'la beraber gitmesi belki de şöyle ufak bir olay.
Evet.
Bir yemeğe gelmedi diye bakılabilir. Ki bana kalsa o yemek çok gerekli miydi?
Belki de.
Hani futbolcu için belki eziyet. Ama Şenol Hoca farklı düşünüyordu. Hani kafasında takımımı hani bozulmadan, parçalamadan sağlamak için, yani bozulmasını engellemek için böyle bir şeye ihtiyacım var diye düşünüyordu ama Jaja onu yarı yolda bırakmış oldu o konuda. Gelirse ben isterim, Jaja gibi bir oyuncuyu kim istemez ki ya dönerse, ama iyi bir Jaja lazım.
Tabii ki yani.
Hani onu da yine Şenol Hoca değerlendirecektir. Sonuçta bir yabancı, çok yetenekli doğru ama bir şekilde yeri doldurulabilir. Ya da artık ofansif bir orta saha yerine Kolman'ı biraz daha öne koyup oraya bir başka bir oyuncu alınabilir.
Geçen yılki Jaja'ya tahammül etmeli miyiz yani? Geçen yılki gibi oynayacak olsa.
Ya kesinlikle, yani ben Jaja'nın katkısını görmezden gelmek mümkün değil. Geçen sene cidden ya bir kere Jaja gibi oyuncuların en önemli farkı şu: yeteneklidirler bir, iki zorlu maçlarda ayakları titremez. Hani özellikle Türk topçularda olduğu gibi değildir yani.
Evet. Çok iyi bir yorum.
Zorlu maçlarda ayakları titremez.
Doğru. Peki
Bursa, lafını bölüyorum. Bursa maçını tek başına almıştı bize ki o dönem bizim asıl çıkışımız Bursa maçıyla olmuştu. Hani 2-0 aldığımız deplasman maçı.
evet. Zaten Bursa'dan gerideydik. O maçta yetişmiştik Bursa'ya.
Aynen.
Zokora Selçuk'un yerini doldurur mu? Ne diyorsun? Aynı özellikte oyuncular değiller bana göre ama biri daha defansif, biri iki yönlü bir oyuncu. Ne düşünüyorsun? Böyle bir soru da gelmiş.
Şöyle söyleyeyim. Ben Selçuk gittiğinde ya hepimiz çok üzüldük. Yani
Tabii ki yani üzülmemek elde değil.
hem şu açıdan asıl sindiremediğimiz takımın zarar görmesi kadar ayrıca bizim takımı hani bir İstanbul takımına gitmesi çok zorlamıştı bizi.
Yani
Ancak bir süre sonra artık yeni sezonu düşünmeye başlıyorsun. Düşündüğümde hani takım dağılır mı diye düşünüyordum işin açıkçası. Yani cidden bu Govorov zamanında yaşadığımız şeyi tekrar yaşar mıyız diye.
evet.
Ama Zokora transferi en azından şu konuda tatmin etti. Güçlü bir orta saha ki Türkiye'de güçlü bir orta saha varsa kafaya oynarsın. Belli bir savunma gücünde varsa. Ofansımız zaten çok iyi. Bu yeni transferleri de daha iyi olacaktır. Bence Zokora transferi şunu garantiledi bize. Seneye cidden güçlü, maçı kazanmayı isteyen bir takımımız olacak.
Evet.
Yani
Çok mücadeleci bir oyuncu.
aynen ama aynı şeyi verir mi? Farklı bir oyuncu. Daha defansif olduğu söyleniyor. Belki takımımız daha güçlü olacak orta sahada defansif yönünde. Ofansta belki problemler yaşayacak.
Ama şöyle de düşünebiliriz yani. Kolman'ı mesela Selçuk'un yerinde düşünemez miyiz? Kolman iki yönlü. Bir önceki sezonu düşünürsek Kolman 10 gol atmıştı yani. Yaptığı asist sayısı da Selçuk'tan az kalır bir asist sayısı da yoktu yani.
Belki Colman'ı Selçuk'un yerinde değerlendirebilir Şenol Hoca. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Muhakkak tabii ki. Ya ben sadece şey olarak bakmıyorum. Şimdi Selçuk'un olayı sadece şey değildi yalnız. Pas vermesi, takımı hani bunları Colman da yapabilir o düzeyde.
Evet.
Yani Selçuk kadar pas atabilir, şey yapabilir ama Selçuk'un farklı bir olayı vardı. Ne zaman sakinleşmesi gerektiğini biliyordu takımın. Ne zaman sağa döneceğiz, ne zaman sola döneceğiz.
Doğru.
Cidden bir maestro gibi duruyordu ortada.
Evet. Tempoyu çok iyi ayarlıyordu.
Ya belki Zokora bu özelliği daha üstün bir oyuncudur ancak takımı tanır, şunu yapar, bunu yapar, hepsini biliyordu Selçuk. O açıdan bir dezavantaj olacaktır ama Selçuk gittikten sonra yapılabilecek belki en iyi transferlerden biri de Zokora'dır. Durumu dengede tutabilmek için.
Anladım Mustafa. Mustafa, bir sürü yabancı futbolcuyla ismimiz geçerken hiç Türkiye'den yabancı futbolcularla adımız geçmiyor. Yok mu senin yani böyle gözüne çarpan bir yabancı oyuncu?
Türkiye'de yabancı oyuncu. Ya muhakkak belli oyuncular şey yapıyor, izliyoruz, beğeniyoruz falan ama vallahi hiç öyle düşünmemiştim. <laughs> Yerli piyasadan yani
Sana mesela yani Bucaspor'la oynadığımız son ligin son maçlarına doğru Bucaspor'la oynadık. Bir Jebrin diye bir futbolcu vardı mesela, 92 doğumlu. Fizik olarak biraz düşük gözüküyordu ama çok yetenekli bir oyuncuydu. Jebrin'i soranlar olmuş. Ne düşünüyorsun? İzledin mi?
Cevrin Serkan'ı biraz üzmüştü o maç. Serkan vardı değil mi sağ bekte?
Evet. Evet, Serkan vardı sağ bekte.
Ben maçtaydım, bayağı üzmüştü. <laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var. Cebrin şu anda alıp oynatamayız.
Evet. O da var yani.
Şöyle bir formül konuşuluyordu. Benim de çok hani yapabileceğimiz bir şey aslında. Hani alıp kiralama şeklinde olabilir geleceğe yatırım diye.
Kiralamak.
Ama işte mesela şey diyordu. Şu açıdan bakıyorum ben biraz. Hani cebine yatırım yapalım yapmayalım mı? Belki başka bir şeylere yatırım yapılıyordur şu anda. Gelecekte o bölgede başka oyunculara yatırım yapılıyordur ama cebini alıp da ucuz bir fiyata kiralamaya kimse edemez herhalde. Çok mantıklı geliyor yani.
Evet. Anladım Mustafa. Mustafa, bu zamana kadar Trabzonspor hep yani baktığın zaman son 2-3 yılda hep ben hatırladım. Forvet'te eksiğimiz var. Forvet'te eksiğimiz var. Hep forvette eksiğimiz vardı. Bu yıl bana göre yani forvet mevkisine yaptığımız transferlerle ya da adı geçen isimlerle forvet mevkisinde eksikliğimiz olacağını düşünmüyorum. Defansta bana göre en büyük eksiklik olacak. Defansı nasıl telafi edeceğiz? Egemen'in boşluğunu nasıl dolduracağız?
Ya zaten oradaki en büyük sorun şuradan başlıyor. Öncelikle ön tarafa aldığımız yabancılar ki forvete de bir yabancı alıyormuşuz ki alınmasa da ben çok üzülmem işin açıkçası. Çünkü Pavel'in patlama yapacağını cidden inanıyorum forma şansı bulursa.